İşlerinizdeki son durum nedir?
İşlerimizdeki son durum Rabbimize şükürler olsun, Allah'a şükürler olsun. Şu an yeniliğe hava ısındı. Yeniliğe biraz millet yürümeye başladı. Depremden dolayı bayağı bir millet etkiledi. Ondan dolayı bayağı işte duruyoruz. Rabbim rızkımızı bekliyoruz.
Havaların ısınmasıyla işlerinizde bir hareketlilik başladı mı?
Hareketlik şu, daha yeniliğe işte. Hani hava biraz bozuktu. Yeniliğe biraz yavaş yavaş millet artık geliyor. Dışarıdan olsun, şeyden olsun yavaş yavaş geliyorlar.
Vatandaşlar sıcak havalarda en çok hangisini tercih ediyor?
Ya en çok tabii ki en çok içecek olarak portakalı istiyorlar. Hani vatandaş diyor limon olsun, dut olsun, kivi olsun. Yani vatandaşın isteğine bağlı biz çalışıyoruz. Herkes özgür.
Nasıl yapılıyor bunlar?
Bunlar doğal olarak yapıp ibriğe katıp getirip direktmen boşalıyorsun.
Tamamen doğal yani.
Doğal.
Fiyatları nelerdir?
Fiyat konuları 5 liradan başlıyor 10 liraya. Hani bardak boyutlarına göre veriyoruz.
Geçen yıla göre artış yaşandı mı?
Geçen yıla göre tabii ki bugün geçen yıl her bir özü 32 liraya alıyorduk. Şu an özü 45 liraya alıyoruz. Yani tabii ki fiyatlar bayağı bir arttı yani. Çünkü şu gördüğünüz bardak olarak, şu bardak olarak %100 zam yedi. Şu bardak olarak %100 zam yedi. Biz bunun kolisini alıyorduk 170 lira, şu an alıyoruz 370 lira. Yani ister istemez ne yapalım? Mecburen devam ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz.
Son olarak eklediğim şu, yani devletimden Allah razı olsun, sadece bunları biraz takip etseler çok iyi olur. Çünkü baya bizi yıpratıyorlar. Hele bunu da beğenmedim. Adam yabancı, 40 yabancı diyor Antalya.